Lazer epilasyon uygulamasından harika sonuçlar alsanız da bu yöntem herkes için güvenli değildir. Birazdan bahsedeceğim durumlardan biri sizde varsa cildinizi riske atıyor olabilirsiniz. 1. Hamileler. Lazer epilasyonun hamilelik üzerindeki etkileri tam olarak bilinmediği gibi bilimsel verilerin yetersiz olmasından kaynaklı genellikle hamile kadınlara yapılması kesinlikle önerilmez. 2. Bazı cilt hastalıklarına sahip olanlar, özellikle vitiligo, sedef hastalığı veya egzama gibi cilt rahatsızlıkları olan kişilerde lazer epilasyon cildi tahriş edebilir veya hastalığı tetikleyebilir. 3. Ciltte açık yara ve enfeksiyonu bulunanlar. Lazer uygulaması açık yaralar veya enfekte olmuş cilt bölgelerine kesinlikle yapılmamalıdır. Çünkü bu durum tedavi sürecini olumsuz etkileyebilir arkadaşlar. 4. Işığa duyarlılığı olan epilepsi hastalığı ve ışığa duyarlılığı artıran ilaçlar kullanan kişilerde örneğin bazı antibiyotikler veya akne tedavilerinde kullanılan Roaccutane gibi ilaçlar yan etkilere sebep olabilir. 5. Cilt kanseri olanlar veya geçmişte cilt kanseri geçirenler. Lazer ışınlarının ciltte yaratmış olduğu değişiklikler kanser riskinizi artırabilir ve kesinlikle önerilmez. Bunlar dışında başka bir özel durumunuz varsa mutlaka uzmanınıza danışmanızı tavsiye ederim.